Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ilk defa görmüş olduğum bir kumdan bahsedeceğim. Mısır koçanın liflerinden yapılmış %100 doğal bir kum. Şöyle testini de yapacağım size. Şöyle bakın, su dökeceğim biraz. Biraz bekleteceğiz. O da burada dinliyor. Bu da topaklanması. Çok iyi. Benim için en önemli şeylerden biri bir ürünün topaklanması, kumun daha doğrusu. Ben çok beğendim. Ayrıca bu şekilde alıp klozete de atabiliyoruz. %100 çözünüyor suda. Hiçbir şekilde dağılma da yapmıyor. Ki hemen alıp gösterdim size. Ürün çok güzel. Klozete atacağım bunu şimdi. Ona da bakacağım. Dağılıp dağılmadığına. Ürün şöyle. Değişik. İlk defa gördüm. Kokusuz. En güzel yanı ne biliyor musunuz? Kesinlikle toz yok. Hiçbir şekilde tozu yok. Şurada 10 litre var. Bu 10 litreyi koyarken hani direkt yukarıdan döktüm, baktım toz tutacak mı diye. Asla toz tutmadı. Mutlaka deneyin. Mutlaka.